Herkese tekrar merhabalar arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle ameliyat oyunları serimizin ikinci bölümünü çekiyorum ve bugün sizlerle galiba ayak ameliyatı <coughs> yapacağız. Burada Türkçe var mı, yok. Neyse başlayalım. <clears throat> Next. Next abi, next, next. Kol ama kol mu ayak mı belli değil abi bu ya. Kadının kolu kırılmış. Ayak diyor burada. Evet. Evet. Bunu seçelim. Ameliyat. Ameliyat diyelim ve ameliyata girdik. Şimdi burada bir şeyler diyor bize. Ah. Bu ne? Ah. Kemik takacağız, tamam. Next diyelim. Burada ameliyat mı yapacağız belli değil. Neyse, bugün size bir konu konuşacaktım ben. Bir dakika abi. Abi bunları seçeceğiz mi? Abi çok kötü. Heh. Abi video yükleme düzeni hakkında konuşacağım. Kesti. Hadi. Yes, bak. Pazartesi günü arkadaşlar Survival Games gelecek. Salı günü bugün çektiğim gibi ameliyat oyunları gelecek. Çarşamba günü tadımlık oyunlar gelecek, yanlış hatırlamıyorsam. Perşembe günü ne gelecekti? Bir dakika bakacağım arkadaşlar hemen. Geri gel. Evet arkadaşlar geldim. Perşembe günü Survival Games gelecek gene. Cuma günü parkur haritası gelecek. Hafta sonu da herhangi bir gün çıkmayan videolar gelecek. Her gün video atmaya çalışacağım. Şimdi ne diyor abi bu? Bu değil, bu da değil, bu da değil, bu da değil. Aynen bu. Kes, ne yapacağız? Bunu tutacağız. Bana abi şuna. Bana. Oh, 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 oh. Şunları da. Tamam şimdi geçelim. Keseceğiz galiba. Kesmek için de neşter. Hop açalım hemen. Açalım, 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 açalım. Eli açtık. Abi o ne? Kanıyor. Abi kanamasını bunu mu alıyorsun? Oha ölüyor lan.
Allah belanı versin. <laughs> Öldü lan kadın. <laughs> Neyse baştan başlayalım. Abi ben de ameliyat hiç ilgim yok be. Böyle seçersek abi olmaz ki böyle. Şimdi buradan seçebiliyorduk ya. Ah, nereye gitti lan? Çok özür dilerim. Başka bir yere tıkladım galiba. Ben ayak ya. Ya böyle puan gittikçe oynamayalım abi ya. Bak, Allah belanı versin. Şimdi buydu. Evet, bunu hatırlıyorum. Evet. Geçelim abi. Geç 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 geç. Buraları da hatırlıyorum. Böyle kesecektik. Neyle? Şurada bir tane makasla kesecektik. Şöyle. Hop kestik. Survival Games videosunda da ekipmanları size yapacağım. Zaten bir kulaklığım var. Kulaklığım da öyle şey değil. Telefon kulaklığı yani. Ondan ses kaydı alıyorum. Bir de mouse'um var işte. Onu ya zaten ne bilmiyorum da. Neyse. Abi burada şunu almıştık. Koluna takmıştık. Sonra çalıştırmıştık bunu. Abi kulaklık sesi duruyor bir saniye. Ha, tamam. Evet. Hangisiydi? Neyse. Ah, neyse değil. Neyse değil. Buydu galiba. Evet. Sonra pamuğu alıyorduk. Bunu alıyorduk. Oh. Sil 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 sil. Tamamdır, next. Next. Her hatamız bir ölüme bağlı. Abi git git gel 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 gel. Kestik. Bunu şimdi bunu alacağız. Hayır abi ya. Pamuğu alacağız. Allah belanı versin. Ne alacağız orada? Kanı temizleyeceğiz ya. Böyle boktan bir oyun görmedim abi ben ya. Bu son deneyişim ya. Olmaz ki böyle. Abi kanı temizlemek için pamuğu alırız yani. Neyi alırız başka? Allah Allah. Kadına bak, psikopat ya. Neyse. Hadi ya. Seç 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 seç. Abi kadın psikopat çıktı yani ya. Ben orada ne almamı bekliyor ki? Allah Allah. Neyse gidelim. Burada ne alacaktık? Ah, bunu alacaktık tabii. Abi direkt kesiver ya. Böyle kat kat kesiyorum. Hadi hadi. Şişirdik kolunu. Kolunu şişirdik. Ne şişirdik? Bilmiyorum.
Abi ya çok karışık bir oyun bu. Bunu alacağız. Ne yapacağız? Bunu böyle şey yapacağız. Sonra böyle kara ya kapkara bir şey sürüyor işte. Ne o, ben bilmiyorum onu adını. Neşterle. Kes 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 kes. Tamamdır. Şimdi abi. Just bilmem ne. Ne diyor bu? Bobby'yi alacağız. Oh yeah. Bunları yakacağız. Gençler çok proyum ya. O kadar deneyişten sonra şimdi burada ne alacağız? Bunu alacağız. Yoksa hangisini alacağız lan? Bunu alacağız. Ya neyi alacağız? Bunu mu alacağız? Allah Allah ya. Böyle oyunun içine sıçayım ya. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlara like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.